Davranışı, o duruşu, faaliyeti Allah için ortaya koymuş. Olmayacak. Onun için namazlarımızı yavrusu, bakınız bir peygamberin yavrusuna evrilsin inşallah. Bütün ölülerimize, bütün geçmişlerimize de.
Başkanım hoş geldin.
Merhuma helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Yüce Rabbim sizlerin bizlerin rızalığını en güzel şekilde kabul eylesin. Şahit misiniz? Yine şahit misiniz? Yine şahit misiniz?
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah için namaza.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu kaim ve daim eyle.
Evet, evet, evet. O tarafa. Dur. Tamam, yok. Tam köşesi. Aşağı Anadolu Lisesi'ne gidiş yok.